Merhaba, Odağında İnsan Var podcast serisinde bu kez Güran Gökyay ile birlikteyiz. Nurus desteğiyle çekilen bu ilk bölümün sonlarına doğru geliyoruz artık. Güran Gökyay'ın ünvanını söylemeyeceğim. Merak edenler internetten araştırabilirler ama ben ona iş dünyasını şekillendiren insanlardan biri olarak gördüğümü her zaman söylüyorum. Çünkü ilk tanıştığımızda bazı dokümanları gördüğümde inanamamıştım. Hangi yıllarda nelerden bahsedildiği, hepsi de Güran Bey'in vizyonu. Onlardan da yeri geldikçe biraz bahsedeceğim ama bu Future of Work dediğimiz zaman, yani geleceğin iş yerleri, geleceğin yaşamı, insan, ortam, teknoloji uyumu, bu konularda hepimizden önce, Covid'den önce düşünmeye başlamış, malzemeler üretmiş aslında bir yandan iş dünyası düşünürü, tabii ki bir tepe yönetici. Güran Bey, o zaman siz kendinizi benim ünvan vermeden tanıtma şeklinde birkaç ünvan ekleyerek tamamlayabilirsiniz.
Yani benim hep belki çocukluktan beri ilgi olan alanım, yani bu insan davranışının nasıl olacağıyla alakalı ve bunu hep bir şeylerin nasıl tetikleyeceği üzerine. Dolayısıyla da şuna bakıyorum, yani insan, alan, mekan, teknoloji, süreç yönetimi, bunlar hepsi bir birlikte. Ortaokulda mı öğrettiler, lisede mi öğrettiler bu? Yani kesişim kümeleri.
Aslında sadece sistem kurmak yetmiyor. Onun mekanı da, alanı da, zamanı da, insanı da önemli diyorsunuz mesela.
Öyle. Bir de şimdi hani eskiden bir bilgisayarın software'de, hardware'de çok zaman aralıklarıyla değişiyordu. Şimdi bu zaman aralıklarıyla olan değişim aslında mekana belli bir şekilde yansıyordu. Mekanın değişim ihtiyacı daha statik halde kalabiliyordu. Ve tabii ki bir malzemeye ulaşma süresi de çok farklıydı. Yani bugün işte internetin gelişmesi, Instagram'ın dönüp insanların sosyal medyada farklı yerlere seyahat edebilme fikirlerini görebilmeleri, farklı yerlerde yeme içme kültürünü görebilmeleri, paylaşımın artması, bunların hepsi her şeyi tetikliyor.
Çok doğru. Peki bunu kaç, 40 yıldır ofis çalışıyorsunuz değil mi? 40 yılda olmuştur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
40 yıldır Türkiye'deki birçok ofislerin stoğunu yöneten, ofis tasarımlarına dahil olan, içine tasarımları da hatta yapan bir ekibi yönetiyorsunuz.
Evet.
Ne gördünüz bu? Eskiden değişim daha yavaş oluyordu dediniz. Doğru. Ama daha hızlı olduğunda.
Şimdi biraz aslında eskiden olay şöyleydi. Daha mekanik bir yönetimdi. Yani bu mekanik yönetimde işte insanlara masa verdim.
Tamam, bilgisayarda verdim. Tamam, burada iş üretsinler havasında bir şeydi. Özellikle de bu Covid'den sonra uzaktan çalışma, hibrit çalışma modelleri, yok işte efendim paylaşımlı ofisler, yok şeyde bir kafe zincirinin bilmem yerinde çalışma filan gibi ya da otel lobisinde çalışma, yani evde çalışma. Bütün bunlar birbirlerinin içerisine geçmeye başladı. Ben Covid'in olduğu tarihte de şunu söylüyordum. Yani bu uzaktan çalışma başına itibaren süper inandığım bir şey olmadı. Neden inanmadığımı söyleyeyim. Çünkü yani giderek aslında yaratıcılığa daha çok ihtiyacımız var. Yani insan sosyal bir yaratık ve bu sosyal yaratığı bir arada olmaksızın bir şey geliştirebilme ihtimali çok düşük.
Onun için de belki birçok şirket geri dönmeye başladı, değil mi? Ne görüyorsunuz orada? Ve geri döndüklerinde tasarımlar değişiyor mu?
Yani değişiyor mudan ziyade kesin değişmesi gerekiyor. İstanbul'da yaklaşık 8 milyon metrekare ofis alanı var. Bunun içerisinde Çinli uluslararası şirket var, Amerikalı uluslararası şirket var, Japon uluslararası şirket, İngiliz var, Alman, hepsi var. Şimdi bunlardan gelen data ya eğer siz okumaya başlıyorsanız, ofis planına baktığınız zaman şirketin nasıl çalıştığı kültüre okuyabiliyorsanız, yani çünkü seyahatin merkezi de burası.
O zaman ofiste ve birlikte çalışmak kıymetli yaratıcılık açısından ama ofisler çeşitleniyor. Farklı pilot ofisler oluşuyor. Ofisler dağılıyor. Belki daha ademi merkeziyetçi oluyor mu diyoruz?
Evet ve bir tek şey daha oluyor. Ofislerin duygusallaşması gerekiyor. Ayrıştırmaktan ziyade birleştirecek ofislerin olması gerekiyor. Ben belli bir yaştayım. Aslında şirketin informasyon teknolojisini getirebilecek olan ve hayalini kurabilecek olan kişiler daha gençler. Şimdi benle onun arasında bir iletişim olması gerekiyor.
Evet, eski makam ofisleri katlara dağılmış, değil mi?
Evet.
Ünvanlar falan değişiyor muhtemelen.
Yani değişiyor. Daha homojen bir yapı ortaya çıkıp daha birlikte ünvanlardan ayrışmış birlikte iş yapabilirlik ortaya çıkması gerekiyor. Aslında jenerasyonsuz bir yapının olması gerektiğini düşünüyorum. Yani ben ofisi bir kale gibi görüyorum. Yani şirket açısından bir kale gibi görüyorum. O kalenin içerisinde ise biraz yumuş yumuş olması gerekiyor. Yani adaptif vaziyette olması gerekiyor. İşte dosyalama sistemleri ortadan kalkıyor.
Dolap yok artık mesela.
Kişisel komodinler, kesonlar ortadan kalkıyor. Çünkü ofiste geçirdiğiniz vaktin şekli değişiyor.
Çok doğru. Bir de yeni jenerasyon ve aslında hani yeni demeyelim, genç yaşlı herkes kendi kişisel sağlığına da dikkat etmeye başladı. Güvenliğine de dikkat etmeye başladı. İşte bu binaların deprem güvenliği olmasından kullandığın ofis mobilyalarının kimyasal üretmemesine, sırtının ağrımamasına kadar. Bu eğilimi, baskıyı görüyor musunuz çalışanlardan veya kurumlardan?
Kesinlikle görüyoruz. Çok daha bilinçli olan bir yapı var. Ofis koltuğu çok kişisel bir ürün. Yani o ürünün size adapte oluyor olması gerekiyor.
İnsana.
İnsana. Çünkü yani birimizin boyu daha kısa olabilir, daha uzun olabilir, kol kanat genişlikleri daha farklı olabilir. Şimdi doğru çalışmada bir kere zaten posteral olarak sizin doğru oturabiliyor olmanız gerekiyor ve elinizdeki enstrümanın size bu konuda destek veriyor olması gerekiyor. Şimdi ekranla olan ilişkiniz, masayla olan ilişkiniz, vücudunuzla olan ilişkiniz.
Bazen bunlara pek dikkat etmeden hani alıp mutfak masasında, mutfak sandalyesinde falan da çalışıyoruz saatlerce.
Çok iyi B3 ile B5 arasında falan herhalde boyun fıtığına yani sebep oluyor.
<laughs>
Ondan sonra iyi bir çalışma sandalyesi aldığınız zaman yani fizik tedavi olan ihtiyacınız daha düşecek. Yani buna biraz yani fizik tedaviciler kızabilir bizim yaptığımız ürünlere ama yani
Yani fizik tedaviciler kızabilir ama İK ve İSG'ciler memnun olabilir. Meslek hastalığına dönmez.
evet.
Mekan yaratıcılığı nasıl arttırır? Veya kolaborasyonu?
Şöyle çok ciddi artırır. Yani şimdi siz tamamen içe dönük bir yapıdakini tamamen açık ofis bir yapıya koyarsanız belki o çok iyi bir mühendistir ama yani kendisini performansı düşecektir.
Performansı
Şimdi aslında mekanı yaparken o unsurları beraber değerlendirerek elimizdeki kişilik envanterlerini bir araya alıp öyle değerlendirmek gerekiyor.
Bu çok değişik bir açılım oldu. Yani aslına bakarsanız herkes eşitmiş, aynıymış gibi davranıp kafa sayısına göre biz aslında ofisleri tasarlıyoruz veya dizayn, en fazla ünvan farkına bakıyoruz. Ama aslında insanların ve işin biçimine de bakmak gerektiğini söylüyorsunuz.
Eldeki envantere kesin bakmak gerekiyor. Yani ona bakmadan insanlara misyon yüklemek zor bir şey.
Mesela üniversitede finallere hazırlanırken bazı insanlar kendi kendine sessiz ortamda çalışırsa daha başarılı olur. Bazıları başkalarını anlatarak başarılı olur. Bazıları ise tamamen not çıkararak, işte ekip halinde çalışarak. Aslında çalışma biçimlerimize göre ofisler tasarlanırsa performanslar artar diyorsun.
Kesinlikle çalışma mekanları diyeceğim aslında, ofisler demeyeceğim.
Değil, doğru.
Çalışma mekanları diyeceğim. Çalışmanın konumlanacağı alanlar. Şimdi bugün şu anda içinde olduğumuz mesela ürün kalmadı. Biz akustiği yönetmekle ilgili ve malzemeyle beraber akustiği yönetmekle ilgili Yaklaşık bir 10 senedir kendi fabrikalarımız içerisinde akustik ses laboratuvarlarımız var. Ve dolayısıyla malzemenin ne şekilde davranacağını ölçerek buna göre gidebiliyoruz. Şimdi oradaki önemli şeylerden bir tanesi de şu. Girdiğiniz yerde bir kere sesinizin değişmemesi lazım. Yani hem yüksek frekansları hem düşük frekansları beraber yönetebiliyor olmanız gerekiyor.
Yankılanmayacak hem de.
İkincisi, böyle bir mekanda hava kalitesini yönetebiliyor olmanız gerekiyor. Biz onu garanti edebilir hale getirmiş vaziyetteyiz. Üç, bu çok küçük bir mekan. Bu küçük mekanlar içerisinde doğru malzeme kullanılması gerekiyor. Çünkü yanlış malzeme kullanılması durumunda, yani böyle mesela cam elyafı, taş yünü falan, bunlar direkt olarak kullanılacak malzemeler olamaz.
Toksik de olabilir bazı şey.
Bunların içerisindeki mikrofiberler bir kere ciğerinize falan giderse bayağı kanserojendir bunlar. Yani veya şimdi Euroformaldehit olan malzemeler kullanılamaz burada. Yani
Bayağı iş sağlığı güvenliği konularından bahsediyorsunuz bu ofis mobilyaları derken.
aslında hatırlarsanız yani ben bu 2020'de pandemi döneminde Reset Workspace'i yaparken orada esas İSG'den ziyade ben oraya şunu koymuştum.
Evet, kitabı getirdim.
İnsan sağlığı ve iş yeri güvenliği diye bir madde koymuştum.
Evet, tam buna getirecektim lafı. 2020 yılı bu, 5 yılı bitti. Hatta kitabın basılması 2020 yani.
Aynen.
O tam Covid zamanında toplantıları hatırlıyorum. PERYÖN'de bunun hayal ortaklarından biriydi.
Aynen.
Birçok sponsoru, destekçisi vardı. Ama şey çok değişik gelmişti o zaman da bana. Buradaki çalışma konuları, yani Covid'den sonra dünya ne olacak? Her şey resetleniyor derken 5 tane konuşma başlığı vardı. Çok enteresan geliyordu. İnsan sağlığı ve iş yeri güvenliği. İş sağlığı güvenliği değil, insan sağlığı ve iş yeri güvenliği.
Değil. İnsan hep önce.
Bakın burada da zaten yine terminolojik yenilenme yapmışız. Şimdi konuyu dağıtarak geri dönüyorum. Ben ofise duvarlara falan baktığımda mesela emotional intelligence'dan bahsedildiğini görüyorum. Bu 25 sene önce.
Doğru.
İşte yine 20 sene önce, Covid'den önce flexible çalışma, esnek çalışma, her yerden çalışma lafını görüyorum. Birazdan böyle hani Jules Verne gibi geleceği görmek nereden geliyor onu soracağım. Kişisel bir soru soracağım ama şimdi buna dönüyorum. Buradaki başlıklar insan sağlığı ve iş yeri güvenliği, kurum kültürü, esnek çalışma, İK uygulamalarının yeni döneme adaptasyonu, hukuki değişiklikler, işe dönüş olacak mı, nasıl olacak, iletişim ve eğitimi bu işin nasıl olacak ve dijital adaptasyon, kurum içi inovasyon gibi tanımlar var. Ayrıca sürdürülebilirlik, Ve tasarım, insan odaklı tasarım, teknoloji ve tasarım üzerine, bir de çalışma alanlarının geleceği üzerine müthiş workshoplar sonrası, araştırmalar sonrası hazırlanmış bir rehber kitap hala çok geçerli. Dediğim gibi bu iş ve hayal ortaklarından biri Peryön'dü. Hala web sitesinden edinebiliriz bunu. Bu 5 sene önce çıkarılmış çok güzel, akıllı çalışmayı öneren bir rehberdi. Şimdi onu sorayım size. Bu yeni terimleri koymak, yani insan sağlığı güvenliği demek, emotional intelligence'dan yıllar önce bahsetmek, esnek çalışma demek, nereden aklınıza geliyor? Ya ben bunu Güran olarak soruyorum.
Şöyle, 1990'larda biz çözüm sağlar diyorduk. En mükemmel mobilya demiyorduk.
Evet.
2000'lere geldik. 2000'lerde motivation design dedik. Yani o zaman çok anlaşılamadık. Yani anlaşılamadığımız noktada şu oldu. Yani mobilya üreten birisi motivasyondan ilgili ne demek istiyor?
Ne alaka?
Ne alakası var? Ben hep hayalimde, hayatımda şöyle düşündüm. Yani if and then vardı. Sonra if this then that'e geçti bu olay.
Evet, sonuçta 100 yıllık bir şirket. Siz 3. jenerasyonusunuz abinizle birlikte ve teknolojiye yatkınlıkla birlikte artık Nurus bir teknoloji şirketi deniyor.
Evet.
Diğer taraftan demin konuştuğumuz akustik laboratuvarlar, teknoloji yatırımları ve bunların ürünlere yansıması, sağlık, güvenlik, sürdürülebilirlik konuları aslında çok da beklenen, mecbur kalınan şeyler değil.
Evet.
Kendiliğinden istediğiniz için bu yatırımları yaparak ilerletiyorsunuz. Buradaki motivasyon ne oldu?
İnanç bir kere. Ya başlı başına bir kere inanç. İyi bir çalışma koltuğu yapıyorsunuz. İyi bir çalışma koltuğu yani çalışanı doğru sağlıkta tutacak bir şey. Global markalarla olan bir rekabete girebileceğim mi?
Tabii o rekabet için sertifikasyonlar lazım, oranın standartları lazım, yabancı dilde iletişim lazım vesaire.
Birçok şey lazım. Biz her zaman için Nurus'ta bir startup kültüründeyiz bir kere. Yani hiçbir zaman için biz bir kurumsal yapı çok değiliz. Yani
Evet ve hiyerarşik değil, holokratik örgütleniyor. Yani halkalar halinde çalışıyor. Hatta bu modelle de Peryon ödüllerinde finalist olduğunu biliyoruz. 8 milyon metrekarelik ofis stoğunun çok önemli bir bölümüyle hani ilişki kuruyorsunuz, teklif veriyorsunuz, iş yapıyorsunuz.
evet.
Genel eğilimlere baktığınızda bu dönemlerde talepler nerelerde yoğunlaşıyor ve önümüzdeki birkaç yıl ne görüyorsunuz çalışma alanları ile ilgili?
Birincisi tabii ki şirketlere dönülmesi gerekiyor ama dönülecek yer eski yer değil. Yeteneğe şirketlerin ulaşması gerekiyor. Ve yeteneği elde de tutuyor olması gerekiyor. Şirket kültürü açısından baktığınız zaman Ve aidiyet olması için yani mekanların duygulara da dokunan mekanlar olması gerekiyor. Yani ben bunu yani 2014 senesinde marka konferansında bunu söyledim. Yani 5 duygulara dokunan mekanların olması gerekiyor diye. Çünkü yani kreativitenin olması rekabetin çözülebilmesini sağlıyor. Katma değerli ürünün ortaya çıkartılabilmesini sağlıyor. Yenilikçi şirketlerin yenilikçi davranabilmesini sağlıyor.
Peki firmalar bunu sorduğunda ne tür çözümler öneriyorsunuz? Duygulara nasıl dokunuluyor?
Şöyle, birincisi fonksiyonlar çok önemli. Şimdi mesela fonksiyonlardan bir tanesi diyelim bu içinde konuştuğumuz odacık. Yani biz şu anda 1 metre 2 metre bir alanda, 2,20 bir alanda bir görüşme yapıyoruz. İki kişi gayet rahat bu alanın içerisinden konuşabiliyoruz. Ve dışarıdaki ses seviyesine yani 30 desibel aşağı indirerek bunu konuşabiliyoruz.
Hava da kirlenmedi.
Hava kirlenmedi çünkü aşağı yukarı sadece bu odada 83 defa havayı bir saat içerisinde yenilemiş vaziyetteyiz. Yani ortam havasını alıyoruz, dışarıya egzoz olarak çıkartıyoruz ve bu mekan içerisinde yani hava düşüklüğünden dolayı sizin bir gibi bir konunuz yok.
Baş ağrısı, sıkıntı olmaz.
İkincisi sosyal alanlar çok artıyor. Yani illa masa falan olmaksızın orada bulunma arzusunu oluşturmanız gerekiyor.
Aynı formatta değil ama yeni çalışma düzenine uygun yeni tasarımlar isteyerek firmalar dönüyor geriye yani.
Aynen öyle. Aynen
Önümüzdeki birkaç yılda böyle olacağını düşünüyorum.
öyle. Renkler de çok önemli bence. Yani renkler ve malzemeler de insanlara çok şey yapıyor, dokunuyor.
Biz çok uzun uzun konuştuk, süremizin de sonuna geldik. Ben kısaca aslında PERYÖN adına da bir kez daha teşekkür etmek isterim. Çünkü Nurus marka olarak da hem kongrede hem çalışma alanları desteğinde Peryön'ün her zaman yanında olan ve bu podcast serisinin başlamasına da destek olan bir tarafta durduğunuz için hakikaten böyle iş ortakları çok kıymetli sivil toplum kuruluşları için ve PERYÖN de bu kadar yılda 50 yıl aşkın süredir odağında insan varı altını çize çize iletmeye çalışıyor. Bu sesi duyurmaya da yardım ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Biz her zaman yanındayız.
Çok
Çünkü beraber yapabiliriz ancak bunları.
çok doğru. Ofislerdeki, hayattaki, çalışma alanındaki değişim, liderlikte değişim hep bir arada olacak.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun odamızdan çıkabiliriz artık.